Merhabalar, hepinize iyi günler diliyorum. Ben Bekir Büke Çağal. Benim mesleğim aktarlık. Yaklaşık 1996 yılından beri mesleğimi icra etmeye çalışıyorum. Bu aktarlık sonsuzluktur. Bilgi bitmiyor aktarlıkta. Her gün başka bir şey öğreniyorsunuz. Her gün başka bir şeyle karşılaşıyorsunuz. Ben bunu böyle hallederim diyorsunuz. Böyle çözüm bulurum diyorsunuz. Bakıyorsunuz farklı öğeler ortaya çıkıyor. O farklı öğelerle farklı tedavi yöntemleri uyguluyorsunuz. Mide sorunları olanları çözdük. Karaciğer yağlanmalarını çözdük. Probiyotiklerin arttırılması, bağırsaklara faydalı bakterilerin gönderilmesi için uğraştık. Bunlar için yüzlerce bitki denedik. Fakat bu Miafert'le tanıştıktan sonra bunu düzgün kullandığımız takdirde bütün sorunların ortadan kalktığını gördüm. Ben bu Miafert'i gönül rahatlığıyla ve verdiğim kişilerde, uygulama yaptığım kişilerde olumsuz cevap almadım. Özellikle mide, bağırsak sorunlarını ortadan kaldırdığını gördüm. Bunları biz eskiden kefir verirdik, işte pelinotu verirdik, kudret narı verirdik bilmem. Şimdi Miafert'i düzgün sabah akşam günde 2-3 bardak içtiği takdirde ben kendim de denedim, sağlık buldum diyebilirim. Sonuçları çok iyi olduğu için Miafert'i bulanlara da teşekkür ediyorum. Çok zor bir eriyik gerçekten. Bunun özellikle gribal enfeksiyonlara çok büyük faydası var. Mikropların yayılmasını engelliyor. Mikropların vücuttan atılmasını sağlıyor. Bundan dolayı da ben şu korona konusunda da %70, %80 etkili olduğunu düşünüyorum. Bunu da bazı arkadaşlar hastanelere götürmüşler, vermişler. Korona olan hastalara evde vermişler ve çok olumlu sonuçlar elde etmişler. Bu noktada da tabii ki en büyük tavsiye Miafert. İnanılmaz bir şey. Tavsiye ediyorum herkese. İyi günler diliyorum.